Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavada çok kolay ve lezzetli bir börek tarifim var. Yapımı çok pratik arkadaşlar. Dilerseniz hemen yapımına geçiyorum. 1 su bardağı ılık suyumu kabıma alıyorum. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. 1 çay kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum. Yarım paket maya ilave ediyorum. Öncelikle mayamızı bir karıştıralım. Bir tutam ince doğranmış dereotu ilave ediyorum. Ununu azar azar ilave ede ede hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ununu bir anda dökmeyelim. Azar azar ilave edelim gerektikçe. Hamurumu 6-7 dakika çok özlü sakız gibi bir hamur yoğurdum. Şöyle de göstereyim yumuşaklığını. Bu arada tam 2 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Şimdi hamurumu 1 saate yakın ılık bir ortamda mayalamaya bırakıyorum. Hamurumu 1 saate yakın beklettim. Çok güzel mayalandı. Şöyle de göstereyim. Masamızın üzerine bolca un serpiştirelim. Hamurumu masamın üzerine alıyorum. Hamurumuzu bir tane beze yapalım. Bezemin üzerine bir tane streç kapatıyorum. Bir 5 dakika bekletelim, daha rahat açılsın. Böreğimin iç malzemesi için 2 tane yumurta, 50 gram salam, 50 gram da kaşarımız var. Onları ince ince küçük küçük doğrayalım. Böreğin iç malzemesini dilediğiniz gibi de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kıymalı, patatesli, nasıl arzu ediyorsanız o şekilde de iç harcını değiştirebilirsiniz. Doğradığım salamlarımı kabıma alıyorum. Kaşarlarımızı da salamları doğradığımız gibi onları da ince ince doğrayalım. İsterseniz kaşarı rendeleyebilirsiniz. Şimdi de yumurtalarımızı doğrayalım. Yumurtalarımı da üzerinden ilave ediyorum. Yumurtası için bir fiske tuz atıyorum.
Eşit şekilde karıştıralım. Bezemizin altına birazcık un serpiştirelim. Bezemizi açalım. Hazırladığım iç harcımı açtığımız hamurumuzun üzerinden koyalım. Gördüğünüz gibi açması bu kadar kolay arkadaşlar. Çok basit. Hamurunu akşamdan yoğurup sabah da hazırlayabilirsiniz. Şimdi bu uçlarından tutalım. Hamuru birleştirelim. Hepsini birleştirdikten sonra şurada toplayalım. Bolca şöyle yapışmaması için tekrardan un serpiştirelim. Oklavasız bile açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Bu şekilde tavamızın büyüklüğünde hamurumuzu açalım tekrardan. Kullanacağım tavama bolca yağ koyuyorum. 1,5 yemek kaşığı kadar koydum. Fırçayla şu kenarlarına da sürelim. Böreğimiz yapışmasın. Hazırladığım böreğimi tavama alıyorum. Şu şekilde oklavayı tutalım. Böreğimizi tavamıza yerleştirelim. Koyduktan sonra tekrardan tavaya göre şöyle elimizle genişletelim. Bir 10 dakika bekletelim. Tepsi mayası olsun. O zaman böreğimiz daha güzel kabarır. Şimdi kapağını kapatıyorum. Bir 10 dakika tepsi mayası yapıyorum. 10 dakika beklettim. Çok güzel tepsi mayası oldu. Gördüğünüz gibi kabarmış. Şimdi ocağımı aldım. Ocağımın en büyük gözünü en kısığı aldım. Kısık ateşte böreğimizi kontrollü bir şekilde pişirelim. Ara ara da şöyle kaydıralım tavayı. Sadece ortası pişerse kenarları çiğ kalır. Bu şekilde ara ara kaydırırsak her tarafı kıpkırmızı olur. Böreğimi ara ara kontrol ettim. Altı çok güzel pişti. Şimdi üzerine küçük bir kaseye yağ koyalım. 1 yemek kaşığı kadar üzerinden bolca sürelim.
Ters çevirdiğimizde tavanın tabanına da koyabilirsiniz. Böyle üzerine sürmektense. Yağını sürdükten sonra şimdi tavamı ters çeviriyorum. Çok güzel de kabarmış. Şöyle bir ıykalayalım. Tavanız kapaklı değilse arkadaşlar bir tane servis tabağıyla ters çevirebilirsiniz. Öyle de çok kolay oluyor. Diğer tarafında bu şekilde kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Böreğimin diğer tarafı da bu şekilde kıpkırmızı oldu arkadaşlar. Şu kenarından çatalla kaldırıp baktım. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Bir 5 dakika dinlendirip servise hazır ediyorum. Böreğim artık servise hazır arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi açması, yapması çok pratik. Bu böreği fırında da yapabilirsiniz. Üzerine yumurta sarısı sürüp fırında da pişirebilirsiniz. Şimdi şuradan büyük bir dilim alalım. Bakalım içinin lezzeti nasıl olmuş. Böreğimden şöyle bir dilim alıp şöyle bir içinin lezzetini de görelim yakından. Çıtır çıtır arkadaşlar. Of, şu anda hala çok sıcak. Bir 5 dakika beklettim ama şöyle. Tarif hakkında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bugünlük tarifimiz bu kadar. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açarsanız başka tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.